Merhaba arkadaşlar, ben Aras. Bugün sizlerle birlikte yeni bir tane oyun tanıtacağım size ve oynayacağım. Bu arada sesim ve işte böyle davranışlarım aynı olabilir ve konuşmam. İzleyenler belki bilir, Oyun Manyağı diye bir tane kanal var. Onun, ya ben yapımcısının aynı kişiyim. Bu arada ciddiyim. İsme bakın. Kanalımın ismine bakın. Oyun Manyağı 2. Yani ya ben yeni bir tane kanal açtım. Şimdi niye iki tane yeni kanal açtığımı sorabilirsiniz. Biri annemin telefonundaydı. Ben şimdi yeni bir tablet aldım. O yüzden burada çekiyorum. Yeni bir kanal açtım. Her neyse, şimdi size oyunumuzu tanıtayım. Stick Tuber. Yani Stick Tuber diye yazılıyor. Söylemiş olayım. Bu oyunda gördüğünüz gibi mesela Hello Neighbor rap şarkısı Bıyıklı Kazım Usta, Sese Gel, Fakir Yenilmez Minecraft müzik videosu falan. Böyle YouTube'dan gelen Türk ya da yabancı şarkılar var. Mesela Alsana var şurada. Ya da Boral'ın yeni rap şarkısı Galatasaray falan işte. Ya da Brawl Stars falan. Mesela bir tane örnek göstereyim size. Bir saniye. Ay. Nasıl olur? Neyse. Mesela bu örnek. Gördünüz, böyle bir şey işte. Şarkı sırasında adamlar geliyor. Biz de onları vura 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 öldürüyoruz. Böyle bir oyun işte. Sizlerle birlikte oynayacağım. Sevdiğim oyunları. Bunu atlıyorum bu arada. Bunu atlayacağım. Çünkü pek bir şey değil yani. Pek sevmem bu şarkıyı. Ben bugünlük şimdilik ben kendim nasıl desem, şimdi kendim istediğim şarkıları şey yapacağım. Açacağım, yapacağım. Bu arada buradan da istediğimiz şarkıyı açabiliyoruz. Tüm YouTube videoları bu arada baştan sona işte öyle. Sonra siz yorumlara yazın. Böyle hangi şarkıyı istersiniz. Böyle YouTube'dan bakın. Ben de ismini kopyalayıp buraya yazayım. Hatta böyle DS'yi bilenler vardır belki. O falan var işte. İsteyen yoruma yazsın. Ben de onu yapayım. Ben şimdilik mesela Hemen seçip geliyorum. Evet arkadaşlar, buldum. Belki bilenler vardır. Şu an götürüyorum bu arada şeyimi. Gördüğünüz gibi. Bu arada ben şimdi fark ettim. Mobizen ekranımı şuradaki şeyi değiştireceğim. Söylemiş olayım. Başlıyorum. Netflix Squid Game 2 işte. Başlıyorum. Susacağım bu arada. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi böyle bir şey. Son sahnede bile geldi. Evet işte böyle güzel bir tane oyun işte. Böyle böyle oyunlar var. İşte. Mesela bu arada oyunun zorluğu videonun kısalığına, uzunluğuna göre ayarlanıyor sayılır. Mesela örnek vereyim. <clears throat> Yani bu şey uzunluğunu kısası şimdi göstermeyeceğim. Bakın şu Mobizen işaretini görüyor musunuz? Bir saniye. Mobizen işaretini görüyor musunuz? Şurada hard mod var ya, ona bastığınızda easy mod yani kolay mod olmuyor. Daha da zor oluyor. Onu neden bilmiyorum işte. Ama işte hard moddaysanız, normal hard moddaysanız ve video kısaysa kolaydır. Az önce mesela Ringo şarkısı kısaydı. Baya normalde ben bir tane şarkıyı bitirmek için baya bir uzun süre oldu. Bir saat falan diye bu arada uzun süre bak. Uzun dediğim süre dediğime bakmayın. İşte böyle. Onu söylemiş olayım. Bir dakika, bir şey diyecektim de unuttum. Her neyse. Ben şimdi diğer şarkıya geçiyorum. Benim hayatımı anlatan şarkı. Ben yapmadım bu arada. Kayra mesela, yani sözleri korkusuz korkar. Ay, korkak. Söyleyemedim, pardon. Şu an Mobizen işaretim olduğu şarkı bu arada. Okuma bilmeyenler için gösterdim. Başlıyorum. Çok güzel bir şarkıdır bu arada. Öneririm. Bu sefer çok daha fazla hard, zor modda yapacağım. Bakalım fark ne? Oo. Şimdi anladım. Karakterler çok hızlıymış.
Gidin lan, beni yalnız bırakın. Defolun.
Ve şarkı da hızlanmış. Şimdi anlaşıldı. Ben bunu bile yapamam yani. O yüzden. Hem ayrıca şarkıyı bozuyor çok hızlı olması. Her neyse başlayalım.
Gidin lan, beni yalnız bırakın.
Gerçek hali böyledir.
Defolun. Defolun.
Sustum.
Merhaba Mülayim abi.
Ne haber amorti Kazım? Dibin tutarsa bak telaşa böyle zulme gülme. Dinamit elde gidene dek bir bekle mesela yani. Yarana yeni bir tövbe gelse keşke 20 ton jöleyle beni de güldürenler olsa mesela yani. Dibin tutarsa bak telaşa böyle zulme gülme. Dinamit elde gidene dek bir bekle mesela yani. Yarana yeni bir tövbe gelse keşke 20 ton jöleyle beni de güldürenler olsa mesela yani. Sefer taslı katil, ben mülayim sertim. Ayakkabında taş misali ızdırabın emmi. Yüzünden 50 kestiren kazası geldi geçti. 20 bin franga söyle kimde kral gayreti. Ser bir paspas, kazma olsanız kazılmaz. Islatıp kemerle dövseniz de bende tek silah. Gelir limon gelin masamda ıslah etsin. Kan kusarken ıstakayla mıhlayın beni. Bak yedirdim meselayı yani. O gafti erkek ağzı burada anca sinek pisliği. Ağzının tabanlarında kursalar salıncak. Sallanıp da kendi pisler gider sifon çeker. Hele bir destur aslanım bohça dörde katlanır. Esteres benim elimde Hacı Bekir lokumları. Sipariş ettim ölümü kendime gecikmesin diye. Mermiler temiz mi mesela yani. Dibin tutarsa bak telaşa böyle zulme gülme. Dinamit elde gidene dek bir bekle mesela yani. Yarana yeni bir tövbe gelse keşke 20 ton jöleyle beni de güldürenler olsa mesela yani. Dibin tutarsa bak telaşa böyle zulme gülme. Dinamit elde gidene dek bir bekle mesela yani. Yarana yeni bir tövbe gelse keşke 20 ton jöleyle beni de güldürenler olsa mesela yani.
Yanlış kapı çaldınız beyler. Mülayim abim şimdi sizi lokma lokma eder. Ye bunları Mülayim abi.
Amorti Kazım elde son biletle yolumu kestin. Kenefe talip olma şansı sade bana nasip. Tepem atarsa tek bir yan uçan kafayla sonsuzum. Amigo Orhan ölümü zorladım dün akşam. Gözleriyle kan çeken bir evde şimdi gölgen. Izdırabı şans olup da güçle dişleyen. Hele bir bak ne diyeceğim. Lüzumsuz öfkelerle beslenirken orada kibre saplanıp da ölmesen. Son üçlük beş ordun.
Ah be arkadaşlar. Yanlışlıkla kafam karıştı. Arkadakini görmedim. Ama yine de güzeldi. Bu arada şimdi soranlar olacaktır. Abi bu ne? Ya abi değil de. Neyse. Bu neden senin hayatını anlatıyor? Normal bir şarkı diyenler olmuştur. Benim hayatım zor sayılır. Bayağı zor yani. Bir sürü yük var. Ve öğretmenleriniz demiştir belki. Çocukların hiçbir sorumluluğu yok. Sadece yemek yiyip yatıyorlar, kalkıyorlar, ödevlerini yapıyorlar, ders çalışıyorlar falan demişlerdir. Ama benim baştan sona başka. Benim hayatım baştan sona başka gerçekten. O yüzden benim hayatım anlatıyor. Ben şunu çok merak ettim. Kaiser İstanbul'un Fetih müziği. Çok merak ettim, bakacağım. Galiba shorts bu.
Fatih geldi, düşman kaçtı, karşı gelen toplardan tattı, şehri sardı, Bizans baktı, Yunan hiç bakmadan kaçtı, Cihan fethiyle sarsıldı toplar.
Evet arkadaşlar, shortsmuş ama yine de güzel bir şarkıymış.
Neden böyle bu sırada sesimi arttırdığımı düşünüyorsunuz soruyorsunuzdur.
İbret aldın mı? Yok. Yedin tokatı, dilemedin özürü, tüm bu olanlar senden ötürü.
Çünkü şey videoda şarkı sırasında sesim fazla duyulmuyor.
Karşında Cihan Sultanın sızını kırma bre değil.
O yüzden sesimi yükselttim. Yükseltiyorum yani. O yüzden söylemiş olayım. Bu arada eğer hala sesim fazla gelmiyorsa yorumlara yazın. Ona göre sesimi arttıracağım şarkı geldiğinde. İşte böyle arkadaşlar. Şimdiki videomuz bu kadar da. Eğer daha fazla böyle sizin isteklerinize göre bu oyunun şarkı, herhangi bir şarkı istiyorsanız yorumlara yazın. Ben de ona göre bak yapayım. Yani şarkıları çalayım. Siz de oyunu yükleyebilirsiniz. Çok güzel. Online değil ancak. Her neyse arkadaşlar, videomuz bu kadar. Eğer daha fazla böyle oyun videoları istiyorsanız aşağıdan like atıp abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Bay bay.